Arkadaşlar her telefon, her tablet, her cihaz için uyumlu bir hassasiyet ayarı arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu videomuzda da iki kişi arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz ve iPad mini 5 çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri aç, videoya like atıp yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın ve siz de çekilişe katılın arkadaşlar. Bir haftaya kadar canlı yayınlarımız başlayacak. Canlı yayınlarda açıklayacağım. Siz de katılmayı unutmayın.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Şu an oyun sesi kapalı. Niye oyun sesi kapalı olduğunu soruyorsanız çünkü konuşma yapacağım. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere çok güzel hassasiyet ayarları göstereceğim. Şu anda telefondan oynuyorum. Biraz sonra tablete geçeceğim ve yine aynı hassasiyet ayarlarıyla oynayacağım arkadaşlar. Bu hassasiyet ayarlarında hangi cihazda olursam olayım hiç sekme yaşamadım. Sizlere de o hassasiyet ayarlarını göstereceğim. İsterseniz kontrol ayarlarını da gösterebilirim. Bunu da videoya like atarak, yorum yaparak arkadaşlar, yorumlardan sonra kanalımıza abone olup bildirimleri açarak gösterebilirsiniz bizlere. Yorumlarda çek diyerek gösterebilirsiniz. O bu nasıl diyeyim. Bu kontrolleri de çek diyerek gösterebilirsiniz istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi hemen sprey transferini bir göstereyim sizlere öncelikle. Şu an ses tamamen kapalı, oyun sesi. Şunları da kapatayım, biri falan gelir konuşur falan. Şunları da kapatayım arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar, şu an başlıyorum bakın. 5'te devrilmiş. Şu an çok küçük geliyor arkadaşlar ekran. iPad'den telefona geçince ekran çok küçük geliyor. Bunu bilen arkadaşlarımız vardır zaten. 7 mermi kalmış. Daha fazla da mermi kalabilir. Yani bunu siz sıfır sekmeyle telefonda oynayabilirsiniz. Tabletlerinizde birazcık seker. O da zaten sıkıntı olmaz sizler için. Bakın arkadaşlar, her geleni alabiliyoruz. Şimdi hemen tablete geçeceğim arkadaşlar. Bir de tabletten oynayacağım. Tabletten oynayacağımı da birazdan göreceksiniz. Daha arkadakileri bile yıkmaya çalışıyorum. Bakın 100 metredeki labutu dahi yıkıyoruz. Böyle çıkmadan başlıyorum işte. 100 metredeki labutta yıkıyoruz. Hemen tabletten çekip geleyim arkadaşlar devamında.
Arkadaşlar şu an ise tabletten oynayacağım. Biraz gıcırtı gıcırtı gelirse böyle tableti bırakma alma sesi, çok özür dilerim çünkü kulaklıksız mı ve mikrofonsuz çekiyorum. Sesi kapattım, yine gösteriyorum. Şu yakındakine çekiş hızımı görebilen oldu mu? Hassasiyetler öyle güzel de hızlı da hassasiyetler. Ve uzanarak oynuyorum, beni bilen bilir. Öyle ayakta falan oynamam. Uzanarak oynuyorum oyunu. O yüzden zaten çok eğemiyorum. Jiroskopu da aşağıda çekemiyorum. Hem jiroskoplu hem jiroskopsuz da oynayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bakın pingim olduğundan böyle yapıyor sürekli. Yani tam üzerine koyamıyorum labutların.
Labutların üzerine koyamadığımdan da sıkıntı yaşıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam labutların üzerine koyamıyorum dediğim gibi uzanarak oynadığımdan. Ama sizler daha güzel işler çıkarabileceğinize eminim arkadaşlar. Şimdi ise göstereyim, biraz yine gıcırtı gelebilir. Göstereceğim arkadaşlar, hassasiyet ayarlarını sizlere bekletmek istemiyorum. Jiroskopu her zaman daima açık kullanın. Şuradan gelelim, bunlar grafiklerimiz. Hassasiyette arkadaşlar burası böyle. Kamera hassasiyetim böyle. Ateş etme animasyonum böyle ama 8x sprey atmakla ilgili. Şurada 12 yapın. Şurası sprey. Burayı isterseniz 200 yapın. Oranın bir önemi yok pek fazla size. Jiroskop hassasiyet ayarlarım ise arkadaşlar 300, 300, 300, 300, 250, 205, 180. Şunu da sprey atacaksanız 165'e 160'a alırsanız yeterli. Eğer normalde oynayacaksanız 35 ideal arkadaşlar. 6x'te eğer öyle kullanacaksanız 6x'te 40 yapın. Bu 4x buldum onu da kullanacağım diyorsanız onu da 45 falan yapsanız yeterli. Ama ben şöyle 225 yapayım şunu her zamanki gibi. Şunu da 180'e çekeyim. Hadi 5 de sizden olsun artırayım. Şunu da 165'e çekeyim. Bunlar arkadaşlar siz bir tık isterseniz sniper kullanırken düşürebilirsiniz. Ben yine yüksekte kullanmayı tercih ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ha.